Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kehf Suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede beraberiz. Ve tilke, bu, bunlar gibi ya da şu, bu anlamda kullanılan bir işaret sıfatı. Ve tilkel kura, bu şehirleri ehleknâhum. Yani bunlar kendilerini helak ettiğimiz şehirler ya da kendilerini helak ettiğimiz bu şehirler lemme zalemu, zulmettiklerinde kendilerini helak ettiğimiz şehirler ve cealne, kıldık, yaptık li mehlikihim, yani onların helak helakını mev'ide, belirli bir zamanda yaptık. And these towns, bu kasabalar, population, population nüfus anlamında, Ad, Samud, Ad ve Semud kavmi, we destroyed them, yani kendilerini helak ettiğimiz bu şehirler, kasabalar, them when they did wrong, onlar yanlış yaptıklarında, and we appointed a fixed time, biz belirlenmiş bir zaman atadık, for their destruction, onların helak olması için, onların helaki için bir zaman harcadık. Yani bir zaman belirledik, affedersiniz. Evet ve izgale, hani burada Hazreti Musa Efendimizin kıssasına geçiyor. Ve izgale Musa, hani Musa li fetehu, o gence, yanındaki gence demişti. La ebrahu, vazgeçmeyeceğim, dönmeyeceğim. Hatta e kadar anlamında, hatta ebluga. Bu hatta da ardındaki fiilin son harekesini değiştiren, mesela normalde eblugu olacakken hatta'dan dolayı ebluga şeklinde değişiyor. Hatta ebluga mecmu'al bahreyn. Bu mecmu'a birleşme anlamında, iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar dönmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim. Ev emdi veyahut harcayana kadar, geçirene kadar hukube, yani uzun yıllar geçinceye kadar, yani yolculukta uzun zaman geçirinceye kadar dönmeyeceğim demiştim. And remember, hatırla, when Musa, Moses said to his boy, Boy, boy servant, yani yanında bulunan o erkek hizmetçiye, I will not give up, bırakmayacağım, dönmeyeceğim, pes etmeyeceğim, traveling, seyahat etmekten, until I reach, ulaşıncaya kadar, the junction of the two seas, yani iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar, o until veyahut ulaşıncaya kadar, until I spend years and years, yıllar yıllar, in traveling, yani seyahatte, yolculukta yıllar geçinceye kadar vazgeçmeyeceğim şeklinde söylüyor. Burada Hazreti Musa ve yanındaki kişinin bir yolculuğa çıktığını görüyoruz. Bununla ilgili tefsirlerde farklı yorumlar söz konusu. O kişinin kim olduğuyla dair onlara bakılabilir. Evet, felemme, fe ama, lemme dığında değinde, belaga, yani burada belaga şu uzatma bu kişinin iki kişi olduğunu gösteriyor. Yani geçmiş zamanda iki kişi olunca, mesela bir kişi olsa ulaştı derken belaga bu uzatma olmaz ama belaga şu uzatma olunca iki kişi olduğunu anlıyoruz. Onlar ulaştıklarında mecma'a birleştiği yere, beynihime o ikisi arasına ulaşınca, nesiye, yine şuradaki y bu uzatmada, yani normalde nesiye bir kişi unuttu derken böyle nesiye o ikisi unuttu. Hute hume balıklarını, tabi hume derken ikisinin balığını unuttu. Fettehaze burada da bir kişi, yani o balık, sebilehu yolunu, fil bahri o denizde, serabe yani bir tünel içerisinde ya da onlar denizde yolunu tutup gitti. Yani sanki bir tüneldeymiş gibi. But when they reached the junction, onlar ulaştığında, of the two seas, iki denizin birleştiği yere ulaştığında, they forgot their fish, balıklarını unuttular. And it took its ways, yolunu aldı, through the sea, deniz boyunca, denizin içinde, as in a tunnel, yani bir tüneldeymiş gibi aldı. Yolunu gitti. Burada balık yolunu alıp gidiyor. Ve bunun ardından Lemme C ve Z geçtiklerinde, yani yine ikisi geçtiğinde C ve Z şu uzatma, yani Z derken elif uzatması o iki kişi olduğu anlamına geliyor. Geçtiklerinde gale dedi li fetehu, o yanındaki gence dedi ki etine getir gade ene bizim azığımızı getir, yiyeceğimizi getir. Lakat muhakkak lakine lakine karşılaştık min seferine, yani bize bu yolculuğumuzdan seferine haze haze derken bu yolculuk anlamında nasabe bize bu yolculuğumuzdan bir yorgunluk dokundu şeklinde. So when they had passed geçtiklerinde further ileri on beyond that fixed place bu sabitlenmiş zamanın yerin ötesine geçtiklerinde, yani o iki denizin birleştiği yerin ötesine geçtiklerinde Musa, Moses, Hazreti Musa Efendimiz said to his boy servant, o hizmetlisine dedi, bring us, getir, bring us our morning meal. Bizim sabah yiyeceğimizi getir. Truly, doğrusu, we have suffered much. Biz çok acı çektik. Much fatigue. Yani bu yorgunluktan in this our journey. Yani bu bizim yolculuğumuzdan çok yorulduk. Kahvaltımızı getir diyor gence. Gale dedi ki, Eraeyte, gördün mü? Burada aslında gördün mü demek. Tabii bazen hatırladın mı gibi de yorumlanabiliyor. Ya da bu konuda fikriniz nedir? Eraeyte gibi aslında ra'eyte tek başına sen gördün. Başında e olunca eraeyte gördün mü? İz hani eveyne sığındığımızda ile sahreti yani o kayaya sığındığımızda fe inni şüphesiz ben nesitul hut balığı tutmayı yani balığı unuttum ve me ensanihu bana unutturan burada me ille olunca bana ancak unutturdu. İlle şeytan ancak şeytan unutturdu. En ezkura yani onu hatırlamayı ancak bana şeytan unutturdu. Vettehaze edindi. Sebilehu yolunu edindi. Fil bahri o denizde acebe denizde yolunu acayip bir şekilde, ilginç bir şekilde yolunu alıp gitti.
He said, o söyledi. Do you remember? Hatırlıyor musunuz? When we betook ourselves, biz kendimizi to the rock, kayaya attığımız, yani kendimizi kayaya sığındığımız yeri hatırlıyor musun? I indeed forgot to fish. Forgot the fish. Yani ben balığı gerçekten unuttum. None but şeytan. Şeytandan başka hiç kimse, Satan, made me forget, hatırlamayı, to remember, hatırlamayı unutturan. Yani bana şeytandan başka onu hatırlamayı unutturan kimse olmadı. Ancak bana şeytan unutturdu onu hatırlamayı. It took, o aldı, its course, yolunu, into the sea, denizde, in a strange way. İlginç bir şekilde denizde yolunu alıp gitti. Gale zalike, işte böyledir. Me kunne nebgî. İşte bizim aradığımız şey buydu. Fertedde, döndüler. Burada yine iki kişi olduğu için fertedde şu uzatma ondan dolayı. Ale âthârihime, izleri üzerine, kasasa, yani o izleri üzerine, yol üzerinde, kendi izleri üzerinde geri döndüler. Musa, Moses said, that is what, işte bu what we have been seeking. İşte bu bizim aramakta olduğumuz şeydir. So they went back, onlar geri gittiler. Retracing, takip ederek, their footsteps, adımlarını takip ederek geri döndüler. Fe bunun ardından, o geri dönmelerin ardından vecede, buldular, abden, bir kul buldular. Min ibadine, kullarımızdan, eteynahu, verdiğimiz, rahmeten, kendisine rahmet verdiğimiz, min indine, katımızdan bir rahmet verdiğimiz ve allemnahu, ve öğrettiğimiz, min ledunne, bizim katımızdan, ilme, katımızdan kendisine ilim öğrettiğimiz bir katımızdan kendisine rahmet verdiğimiz ve kendimizden ilim öğrettiğimiz bir kullarımızdan bir kul ile karşılaştılar. Buldular. Yine burada buldular derken vecedde şu elif uzatması iki kişi olduğunu anlatıyor. Mesela vecedde olunca bir kişi buldu ama vecedde olunca iki kişi oluyor. Arapçada bu uzatmaların böyle bir anlam değiştirme gibi durumu olabilir. When they found, Buldular. Then they found. Onlar daha sonra one of our slaves, kullarımızdan birini, on whom, kendisi üzerine dığımız anlamda. Buradaki whom, dığı, dığı anlamda. We had bestowed mercy from us. Kendisine katımızdan bir rahmet bağışladığımız, bahşettiğimiz, and whom we had taught, öğrettiğimiz, knowledge from us. Kendisine ilim öğrettiğimiz bir kul buldular. Gale lehu, ona dedi Musa, Musa ona dedi, hel, ben mımi sorusu bu. Ettebi'uke, yani sana tabi olayım mı, seni takip edeyim mi? Ale, üzerine, en tuallimeni, yani bana öğretmen karşılığında öğret diye, mimme, min dandan, me şey, ullimte, öğretildiğin şeyden, rüşte. Yani doğru öğretildiğin şeylerden bana öğretmen karşılığında sana uyayım mı, sana tabi olayım mı diye Hazreti Musa Efendimiz bu kimseye soruyor. Bu kimsenin kim olduğuna dair de yine tefsirlerde yorumlar söz konusu. Ona bakmak mümkün. Musa, Moses said to him. Burada parantez içerisinde Hıdır diye geçiyor. Hızır Aleyhisselam Türkçe'de o şekilde söyleniyor. May I follow you? Yani seni takip edeyim, sana uyayım. So that ki you teach me something.
Allah senin.
Teach may I follow you so that you teach me something. Seni takip edeyim mi? Yani bana öğretmen karşılığında o that knowledge, bu bilgiyi, guidance and hidayet, rehber, true path, doğru hakiki yolu öğretmen karşılığında, which you have been taught, yani senin öğretilmekte olduğun. Burada bakınız present perfect'in edilgen durumu. Yani mesela öğretmek, sen öğrettin derken etken oluyor bu. Öğretildin derken edilgen, yani pasif dediğimiz. Burada da you have been taught, yani sana öğretildi demek. Which olunca öğretildiğin, yani senin öğretildiğin şeylerden bana öğretmen için sana tabi olayım mı? Ve bu öğretilme de Allah tarafından, by Allah. Buradaki by'ın anlamında tarafından anlamında. Gale dedi, inneke, şüphesiz.
sen, len, asla anlamında ve ardındaki fiilin son harekesini değiştirir bu. Mesela testeti'a, burası normalde testeti'u olacakken güç yetirmek anlamında. Len testeti'a, benimle güç, me'iye, me'iye benimle, sabra. Sen benimle sabretmeye güç yetiremezsin dedi bu kimse. He, Hıdır, Hıdır diyor, said, verily you will not be able to have patience with me. Sen benimle bu konuda sabredem, yani benimle gelmeye sabredemezsin dedi. Bunun üzerine ve keyfe, nasıl tasbiru, sabredeceksin ale şey üzerine melem, me şey demiştik. Lem tuhid. Tuhid de aslında burası tuhidu lemden dolayı tuhid şeklinde oluyor. Hem ortadaki y uzatması yani tuhidu derken hem de sondaki u yerine cezimli oluyor. Melem tuhid bihi hubra. Yani sen kendisini tecrübe bakımından bilmediğin, belki haberdar olmadığın bir şeyden dolayı sen nasıl bana sabredeceksin? And how can you have patience? Senin nasıl sabrın olacak about a thing, bir şey hakkında which you know not. Yani senin bilgin olmadığı bir konuda sen nasıl sabır, sabırlı olacaksın diye Hazreti Musa Efendimiz'e bu şekilde söylüyor. Bunun ardından Hazreti Musa Efendimiz Gale diyor ki seteciduni, sen bulacaksın. Se acakecek, tecidu bulursun. Setecidu olunca bulacaksın. Ni beni inşaallah Allah'ın Allah dilerse sabiran sabırlı bir şekilde bulacaksın. Vele e'asi ben asi olmayacağım. Leke sana karşı emra. Yani herhangi bir iş konusunda sana asi olmayacağım. Sana karşı gelmeyeceğim. Musa, Moses said, if Allah wills, Allah dilerse, you will find me patient. Sen beni sabırlı bulacaksın. And I will not disobey. Ben itaatsizlik etmeyeceğim. You in out. Yani bu iş konusunda sana itaatsizlik etmeyeceğim dedi. Evet, Gale bunun üzerine Gale bunun üzerine dedi. Fe inittebaateni. Fe artık in sase inittebaateni eğer tabi olursan fele in devamında f geldiğinde yani bu şekilde f geliyor genelde. La teselni yani sen bana tabi olursan la teselni sorma an şeyin herhangi bir şey sorma. Bu S L anla beraber kullanılıyor. Hatta e, e kadar normalde uhdisu şeklinde olacakken yani ben anlatıncaya kadar leke sana minhu zikra ben zikir bakımından yani onu hatırlama hatırlama konusunda ondan bahsetmeyinceye kadar ben sana ondan bahsetmeyinceye kadar sen bana eğer beni takip edeceksen herhangi bir şey sorma. Here Hıdır said, Hızır Aleyhisselam sordu. Then if you follow, if you follow me, eğer beni takip edersen ask me not, sorma, about anything, bana herhangi bir şey hakkında sorma. Günlük İngilizce'de bu do not ask diye yani don't ask diye geçer. About anything, herhangi bir şey hakkında till e kadar I myself. Bu till bazen until diye hatta until daha yo yoğun kullanılır. I myself mention of it to you. Yani ben kendim ondan sana bahsedinceye kadar bana herhangi bir şey hakkında soru sorma. Burada aslında bir usul de öğreniyoruz. Hazreti Musa Efendimiz bir ilim sahibi bir kimseye karşılaşıyor ve onun ilminin olduğunu fark ediyor. Bana o ilmi öğretmen karşılığında sana tabi olayım diyor. O kişinin şartları da yani burada Hızır Aleyhisselam diye geçiyor. Çok önemli aslında. Ben sana onun nedenini açıklayıncaya kadar bana soru sorma. Bu aslında bir tür edebi de anlatıyor. Bugün işte evet soru sormak tabii ki önemli ama yerli yersiz soru sorarak aslında nedir? Odaklanılması gereken ilmi unutabiliyoruz. Burada bu kıssadan hani bir boyutuyla alabileceğimiz böyle bir ders olduğunu düşünüyorum şu ana kadar. Yani birinden bir şey öğreneceksek aslında onun anlatımını beklememiz lazım. Hatta e, soruyu aslında bilenler sorar. Yani şu nedir diye sorar. Bu bir dikkat toplama usulüdür. Ve e, Peygamber Efendimizin Sohbetlerinde de bu şekilde olmuştur. Peygamber Efendimiz şunu biliyor musunuz? İman nedir biliyor musunuz? Ya da İslam nedir biliyor musunuz gibi sorular sormuş. Sahabe Efendilerimiz de Allah ve Resulü daha iyi bilir şeklinde cevaplar vermiştir. Bu bir tür aslında öğrenme metodudur. Öğrenmeye nasıl yaklaşmamız gerektiğini de öğreniyoruz bu şekilde. İnşallah öğrenen de öğreten de hayırlara nail olur. Rabbim hata etmişse hatalarımızı affetsin. Sadakallahül azim.